Kalenin dibinde taş ben olaydım. Kalenin dibinde taş ben olaydım. Gelene geçene, geçene, geçene yoldaş olaydım. Gelene geçene, geçene, geçene yoldaş olaydım. Bacısı güzele kardeş olaydım. Bacısı güzele kardeş olaydım. Kalk gidek mayhaneye, çayhaneye, meyhanaya, hava gönlüm şenlensin. Yarın hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin. Kalk gidek meyhanaya, çayhanaya, meyhanaya, baba gönlün şenlensin. Yar hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin. Kalenin dibinde üç ağaç incir. Kalenin dibinde üç ağaç incir. Kolumda kelepçe, bilekçe, kelepçe, boynumda zincir. Kolumda kelepçe, bilekçe, kelepçe, boynumda zincir. Zinciri çok sallama, her yanım sancır.
Zinciri çok sallama, her yanım sancır. Kalk gidek meyhanaya, çayhanaya, meyhanaya, baba gönlün şenlensin. Yarın hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin. Kalk gidek meyhanaya, çayhanaya, meyhanaya, baba gönlün şenlensin. Yarın hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin. Kalk gidek meyhanaya, çayhanaya, meyhanaya, baba gönlün şenlensin. Yarın hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin. Kalk gidek meyhanaya, çayhanaya, meyhanaya, baba gönlün şenlensin. Yarın hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin.